O, o gün aslında cücelerin kongresiymiş, o gördükleri de oymuş zaten.
Ya. Oğlum bu çok prestijli bir anı ya. İyi ki anlattın bunu Erman.
Sağ ol.
Ama ben bir şey merak ediyorum. Hani evlisin ya, o yüzden soracağım. Şimdi sen karına dışarıda ben üç kızla birlikte bardayım diyebilir misin?
Sakin, sakin, sakin. Erman, sakin. Strese girdi o şimdi, strese girdi. Görkem bir sopa, pilates sopası gibi bir şey, bir şey bulabilirim. Hemen. Hemen. Erman dur, orası değil.
Dikkat et. Ay.
Orası apartman burası.
Ay yavaş. Ay ay düşüyor.
Çek. Çek, çek, çek.
Yavaş yavaş.
Tamam, sakin Erman. O taraf değil, o taraf değil. Tamam. Tamam. Neyse eve gitti. Tadım çok kaçtı ya.
Ya benim yüzümden mi oldu?
Yok seninle alakası yok da. Oralar o böyle abarttı yani. Strese girdiğinde huy edindi bunu. Garip oldu. Son bir iki haftadır falan bu durumda. Stresli. Ne yapsak ya, gidelim mi? Ha, devam etmek istemiyorum ben çok fazla burada. Oldu o zaman ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın, görüşürüz. Tadım çok kaçtı. Başka zaman bir şeyler yaparız.
Aa. Buna ne oldu?
Bir şey yok. Dönüştü. Yani dönüşüyor.
Abi götürelim mi peki ya bir dakika?
Yok yok, bu dönüşüyor. Böyle telemele falan takılmazsa saatte yüz kilometre hızla gider bu.
İyiymiş ya.
Yani rüzgarın oğlu zaten.
Vallahi.
Gidiyor, eve kadar gidiyor yani bir sıkıntı yok.
E sen ne yapacaksın?
Ee, ben de spor motora dönüşebiliyorum. Ee, motor ehliyetiniz varsa
Ama yok yani.
Bende de yok. Bende de yok vallahi.
Bende yok. Yani.
o zaman otobüse bineceğim. Otobüse gelmek isteyen varsa
Bilmiyorum yani.
kesin.
Net.
Evet.
Bay bay. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşça kal.